Merhaba arkadaşlar. Akbank ilk kez ev sahibi olacaklara özel bir e, konut, konut kredisi kampanyası yapıyor. Kampanyanın da İlk Evim Konut Kredisi kampanyası olacak. E, faizi iki nokta seksen dokuza kadar düşürüyor konut kredisi için. altmış ay vadeli dokuz yüz bin lira çekecek bir kişinin aylık taksiti otuz bir bin yedi yüz elli yedi T L'ye denk geliyor arkadaşlar. beş yılın sonunda bu dokuz yüz bin toplam geri ödemesi ise bir nokta dokuz beş bin T L oluyor arkadaşlar. Yani yüzde yüzden biraz fazla bir faiz, yani fark ödeniyor beş yılda arkadaşlar. Ev sahibi olanlar için ise bu oran yüzde üç nokta iki olarak belirleniyor. Yani buradaki iki nokta seksen dokuzluk oran ilk defa ev sahibi olacak kişiler için geçerli. Biliyorsunuz artan kredi faizleri, işte mevduat faizlerinin yüksek oluşu, fiyatların ulaşılabilir seviyede olmaması, üzerinde olması gibi nedenlerle konut sektöründe ciddi bir yavaşlama var. Satış yok. Ee, emlak, yani bu inşaat firmalarında da çok ciddi problemler var. Türkiye genelinde konut satışları Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre, bir önceki Eylül ayına göre yüzde dokuz nokta beş azaldı ve yüz iki bin altı yüz elli altı tane satış oldu arkadaşlar. Konut satışları gider, e, giderek geriliyor. Bu yüzden de bankalar harekete geçti. Daha önce Ziraat Bankası bir e, kampanyası olacaktı, bunu duymuştuk. Ziraat Bankası'nın işte ilk faiz indirimine giden banka Ziraat Bankası olmuştu. Ziraat Bankası geçen haftalarda konut kredisi ürün paketi kapsamında altmış ay vadede iki nokta seksen dokuz, yüz yirmi ay vadede iki nokta yetmiş dokuz seviyesinde ürün tanıttı arkadaşlar. Ziraat Bankası kampanyası katılımında işte yüz yirmi vadede bir milyon lira konut kredisi çeken kişi aylık yirmi dokuz bin dokuz yüz altmış altı T L ödüyordu. on yılın sonunda ise üç nokta dört yüz yetmiş beş bin T L olarak geri ödenecekti. Ee, burada da işte Ziraat Bankası'ndan sonra e, Akbank'ta harekete geçti. Özel bankalarda ilk kampanya yapan e, banka oldu. Ve işte bu ev e, kredileri için, konut kredileri için son zamanlardaki oranlara bakarsak e, ucuz bir kredi vermiş olacak arkadaşlar. İşte değerlendirilir mi dersek, hani alt beş yılda yüzde yüzün üzerinde faiz ödeniyor. Aslında baktığımızda hani e, ev bize pahalıya gelmiş oluyor. Faizlerin düşmesini beklersek de faizler düştüğü gibi ev fiyatları artıyor. Aslında burada biraz e, problem burada. Hani faize vermezsek de faiz düştüğünde ev fiyatı artacak, eve fazladan para vereceğiz. İşte burada en güzel şey elimizde nakit para olan insanlar için mükemmel bir zamanlama. Çünkü inşaat sektörü bitik durumda. Mecbur ucuz satılıyor. Elinde nakit parası olanlar şu an alırsa faizlerin düşüşüyle birlikte evlerin fiyatlarının yükselmesiyle müthiş kar elde edebilir. Ee, işte burada artık karar bize kalmış. İster faize fark ödeyeceğiz ucuz kredi diyerek. Ee, istersek de faiz, faizler düştükçe evler artacak. Bu sefer eve direkt fazla para ödeyeceğiz. Artık bu bizim e, için problemli bir süreç olacak gibi gözüküyor. Elinde nakit olan insanlar için ise çok güzel zamanlar yatırım yapmak için diyelim arkadaşlar. E, faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız da bir sonraki videom hızlıca karşınıza düşecektir arkadaşlar. İyi günler.